Merhaba, DyorEX'e hoş geldiniz. Şu anki oynatma listesinde gelecek vadeden kripto paraları konuşuyoruz. Ben Büşra Çukurelmalı. Bugün yayının konusu Basic Attention Token, yani BAT. BAT nedir? Bu soruyu cevaplamaya çalışacağım. Başlıyoruz. Basic Attention Token, Ethereum blockchain ağına bağlı ERC20 tabanlı ve kısaltması BAT olan bir kripto para birimidir. BAT, dijital reklamcılık alanında büyük şirketlerin aldığı komisyonları ve sistemlerin kullanıcı taleplerini karşılamadığı görüşüyle dijital reklamcılık alanında yenilik getirme amacıyla piyasaya sürülmüştür. BAT geliştiricileri reklam veren yayıncı ve kullanıcıları bir araya getirerek tüm tarafların kazançlı çıkacağı bir reklamcılık modeli geliştirmeyi amaçlamaktadırlar. BAT kripto para birimini reklamcılık alanında kullanımda olan tek internet tarayıcısı Brave isimli şirketin yayınladığı tarayıcıdır. Blockchain'in dünyamıza girmesinden sonra Brave Browser'ın en iyi projelerden biri olduğunu söylemek sanırım yanlış olmaz. Kendine has arama motoru da diyebiliriz. Aynı zamanda da Google Chrome'un rakibi. Brave engellediği reklamlara karşılık Brave ödülleri olarak kullanıcılarına BAT kazanmalarını sağlamakla birlikte hedef odaklı reklamlar gösterir. Brave ödülleri programına katılan kullanıcılara internet kullanım alışkanlıklarına bağlı olarak sponsorlu reklamlar gösterir. Özetle söylemek gerekirse Brave Browser kullanarak reklam içeriklerine tıklayarak BAT kazanabilirsiniz. Yayıncılar Brave ödülleri programına katılarak web siteleri, YouTube, Twitch gibi video içerik paylaşım siteleri veya Reddit, Twitter gibi sosyal medya hesapları üzerinden kullanıcılardan bahşiş alabilirler. Peki BAT neden önemli? Bunu anlatacağım. Basic Attention Token dijital reklamcılık alanında reklam verenlere reklam harcamalarını en verimli şekilde ve doğru kitleye ulaştırmalarında fayda sağlamaktadır. Yayıncı sitelerde gereksiz reklamı önleme ve reklam gelirlerinin adil olması yönünden de avantaj sağlamaktadır. Kullanıcı yönünden ise gereksiz ve ilgi alanı dışında reklamlarla karşılaşmamasına, izlediği reklamlarda BAT üzerinde kazanç elde etmesini sağlamaktadır. Peki Basic Attention Token nasıl alıp satılır? Türk lirası ve Tether ile en uygun komisyon oranlarıyla Basic Attention Token alıp satmak için DyorEX web sitesi veya uygulamasını kullanabilirsiniz. DyorEX'e üye değilseniz web sitemizden veya mobil uygulamamızdan hemen üye olabilir. Anlaşmalı 4 banka ile 7/24 havale ile Türk lirası göndererek BAT alabilirsiniz.